Yani.
Nerede geçiyor dedin onu?
Konferansta geçiyor.
Allah razı olsun. Bir de masanın üzerinde bir defter var. yirmi üçüncü defter. Psikoloji yirmi üç. Birisi bana bir soru sordu da bugün bir cevap verdiğim, hatırıma Allah getirdiği bir cevap var. Vermek istiyorum size. Bana çok hoş. İstifade. İki, bir günden beri dün on bir yirmi üç, dün akşam on bir yirmi üçten bugün bu saate kadar beni meşgul eden bir mevzu var külliyat. Durup dururken meşgul. Hep veciz bu okuyacağım mevzular. Ve bugün bitti. on iki saat bununla meşgul oldum. Onlardan bir tanesini okuyacağım. Bununla alakalı. Bununla alakalı bir cümle okuyacağım size. İki tane söyleyeceğim. Söylemekten imtina ediyor. Başlık. Ama belki işinize yarar diye söylüyor. Yağmurdan, sudan ben yaşadıklarımı yazıyorum. Belki birilerinin sözlerine denk geliyor. İnanın yaz, ben hissettiklerimi, düşündüklerimi yazmışım. Bir yerlerde bunun kılıfı değişmiş karşınıza gelir. Zannetmeyin oralardan almış. Bu başka yerden alınamaz. Dikkat edin usluba, dikkat edin misale, yaşayan bir insanın özelliği bu. Bunu demek ihtiyacını duydum. Çünkü bazı psikoloji dergiler ve kitaplar e, alıyorlar beni ve kelamlarını değiştirerek e, yazıyorlar. Bir kısmı benden izin almış, bir kısmı almamış. Rastlarsanız aa abi buradan aldı zannetmeyin. Çünkü dikkat ederseniz bunu değiştirecekler şu cümleyi. Bak. Bu başka yerden alınabilir mi? Bizzat yaşadım. Çünkü gözlüklüyüm. Görüyor musunuz? Gözlükle alakalı bir şey anlatacağım. Çünkü terlenince böyle çalışınca var ya şur şuraya yapışıyor. Şuradan ter buraya geliyor. Onunla alakalı bir şey anlatacağım. Ve yaşadığım bir şey. Söylemekten imtina ediyor. Ama belki işinize yarar diye söylüyor. Yağmurdan, sudan gözlük camlarım ıslanınca cam kolayca silindiğini gördüm. Bez var ya bez. Tak tak tak. Sildiğini abi baktım siliniyor. Fakat göz yaşlarının alır da duygusallık, mana, bir Allah'a karşı bir haşiyetten insan duygulanıyor, onu ifade eden gözün yaşlanıyor. Fakat göz yaşlarının camdan kolay silinmediğine şahit oldum. Camı baktım kirli. Aldım bezi, silmeye kalkım, silinmiyor.
Ter kolay siliniyor, gözyaşı kolay silinmiyor.
Evet, ter siliniyor buradan akan. Yağmur siliniyor. Abdest alırken bunu koyuyorum lavaboda, sıçrıyor buna. Bezle siliyorum.
Teri sildim. Gö- e, yağmur suyunu sildim. Lavaboda sıçrayan suları sildim. Pat diye siliniyor bezle. Fakat gözyaşları silinmediğini gördüm. Acaba bir defa mı basit midir diye, bu niye böyle diye aldım, oturdum. Benim işim çoluk çocuğum olmadığından, dünya ile beni alakadar ve meşgul edecek bir şeyim olmadığından işim benim bu. Bundan nereden çıkarttım? Benim bu işim bu kardeşim. Dünya ile hiçbir alakam yok. Çoluk çocuğum yok ki beni alakadar etsin. Malım mülküm yok ki onu düşüneyim. Yokmuş. Dolayısıyla bunlar böyle ozan Allah veriyor. Ben de size istifade sunuyorum. Çünkü Allah'ımla öyle anlaşmam var. İster dinle, ister dinleme, ister kapat, ister kapatma. Çünkü Allah'a demişim ki ya Rab bana ver, ben de kullarına vereceğim. Anlaşmam olduğundan. Gözyaşını siliyorum, silinmiyor. Allah Allah. Bir daha şey yaptım, silinmiyor. İlle göz şey camı silmek için fıskırtılan sıvı var. Veya sabunlu lavaboda bez suyla ancak gözyaşının silindiğini gördüm. Yoksa silinmiyor, kurumuş. Kurumuş gözyaşı, kurumuş gözyaşı. Silin, e, silinmiyor. Fakat gözyaşlarının camdan kolay silinmediğine şahit oldum. Hatta gözlüğü yıkamadıkça gözyaşları camda leke bırakıyor. İyi dinleyin şimdi. Oturdum. Şu anladığımı yazıyor. Anladım ki gözyaşları su değil. Su libasına bürünmüş Hasan'dır. İnsan olarak gördüm. Demek insan silinemiyor, hadiseler silinebiliyor. Endişe etme. Gözyaşı su değil, ondan silinmiyor. Çünkü gözyaşı suya bürünmüş benim. Suya dönüşmüş duygulardır. Suya dönüşmüş fikirlerdir. İnsanlığımın dışa vuruşudur. Acziyetimin, kulluğumun Yaradan'a karşı ifadeleniş veya e, söylemek isteyip de söyleyemediklerimi yaşlarımla, göz yaşlar, gözümle konuşmaktır. Gözüm dildir, kelam yaştır. Onun için gözyaşı silinemiyor çünkü gözyaşı yaş, suya, su libasına dönüşmüş insandır benim. Ama hadiseler siliniyor. Çünkü suyla yapılmış. İnsanla değil. Su sıçramış, siliniyor. Gözyaşı silinmiyor.
Çünkü benim o.